Kendi çabalarımızla akrabalarımızı, komşularımızı enkaz altından tırnaklarımızla çıkardık. Ama ne yazık ki buraya gereken yardım zamanında gelmedi, ekipler gelmedi. Aslında Samandağ'ına arkadaşların dediği gibi yardımlar engellendi. Ama bizim şu özelliğimiz var Samandağ'ın. Dünyanın dört bir yanında bizim insanlarımız var. Yönetim noktalarında olsun, ticaret noktalarında olsun, insanlarımızın etkinliği sayesinde bize yurt içinden dördüncü günden sonra yardımlar gelmeye başladı. Ama bu yardımları Samandağlı insanlarımız yaptı, yaptırdı. Bir hafta sonra yurt içinden yardımlar gelmeye başladı ama başıboşluk vardı, keşmekeş vardı. Doğru dürüst yardımlar hak edildiği yere dağıtılmadı. Daha sonra 10 gün geçtikten sonra işte büyük şehirlerden gelenler, depolar kuruldu. Sonra dağıtım düzenli hale geldi. Yani bir de buranın bir özelliği var. Şehrin büyük kısmında bahçeler var, tarlalar var. İnsanlar açıkta kalmadılar. Tarlalarında çadır kurdular, seralarında yattılar. Yani o günleri iyi kötü bu şekilde atlattık. Ayrıca şehrin büyük bir kısmında zaten sular kesilmedi. Dördüncü gün elektriğimiz geldi, internet geldi. Ama dünya ile bağlantımızı koparmıştık. Ayrıca ben yani Türkiye'deki basına kızıyorum. Niye kızıyorum? Dünyanın haberi burada deprem olduğunu dördüncü gün öğrendi. Dördüncü gün. Nedir bu yani? Tamam, biz kimseye ulaşamıyoruz burada ama neden Antakya denilmedi? Neden Samandağ denilmedi? Hep diğer taraflar gösterildi. Yani bize depremde bile üvey evlat muamelesi yapıldı. Yani biz bunu nasıl affedeceğiz? Hakkımızı nasıl helal edeceğiz? Mümkün değil.